Hayatım ya sabah olmuş. Kim saat kaçmış bakayım telefon. Saat 10.30 olmuş. Hayatım Melisa okula geç kaldı. Ay Melisa'ydı değil mi? Melisa uyan. Ne oldu baba? Melisa kızım okula geç kaldın. Ne? Ne oluyor ya? Üf, neyse. Bir stres stres. Hadi hadi hadi. Nerede senin okul forman? Hemen şunu giy. Ondan sonra kitapların nerede kızım? Kitapların nerede? Baba dur. Bak geç kaldım diye beni saysmayın. Tamam kızım ama kitapların nerede? Bak bak bak. Ay baba yeter. Tamam baba duyduk. He. Hı hı, duyduk duyduk duyduk. Ay Allah'ım ya Rabbim ya. Tamam hemen ben çantamı koyayım her şeyimi. Kızım yedek kıyafeti koyacağım mı? Anne tabii ki de koyacağım. Terliyim ben okulda. Okulda terliyim ben. Tamam. Her şeyini koy. Neyin varsa koy. Ondan sonra pijamanı da koyacağım mı? Evet anne. Tamam. Tamam. Hayatım tamam telaşlanma sen de. Ne yapayım kızı okula geç kaldıracağız diye erken uyanıyorum, erken uyanıyorum ama gene de geç kalıyoruz ya. Olmaz yani böyle bir şey. Dayısı amcası uyanın. Ay dayısı yengesi uyanın. Geç mi kaldı ya? Gene mi? Geç kaldı evet. Ben de zaten onun öğretmeniyim. Öğretmeniyim. Şimdi öğrenciler de gelmiştir. Şimdi ya ben de ikinci hoca. Ben de ikinci öğretmenim ya. Şimdi çocuklar kim bilir nasıl da şeylerdir. İşte şımarmışlardır ya. Tamam sen gelecek mi? Yok ben sizi bekleyeceğim. Üf, tamam hadi. İnsanın arkadaşlarını da alırız. Çık çık. Kızımı al bakalım. Çık çık. Ay beni unuttunuz ya. Neyse babana ver onu. Ver onu. İşte geç kaldık ya. İnanılmaz geç kaldık. Anne yeter. Anne ya yeter. Geç kaldık alt tarafı. Ama bak teyzeciğim sen de bize anlamıyorsun. Ay yengecim. Yengecim ama sen bize anlamıyorsun.
Annem misin bak geç kalırız. Aa kızım okula geç kalıyorsun. Anne günaydın. Günaydın gerek yok hiç kızım. Hemen çantanı al. Çantanı hemen hazırlıyorsun. Anne tamam. Tamam anne. Hemen hazırlayayım. Her şeyini koy. Kitabını. İşte yedek kıyafetini. Tamam mı? Tamam benim anne. Oyuncağını da koy işte. Geç kaldın zaten. Zaten al kitabının elinde. Görüşürüz. Merhaba öğretmenim. Tamam merhaba canım benim. Ding dong. Kim bu çalıyor ya sabah sabah? <gasps> Öğretmeni. Oğlum kalk bakalım. Dersine geç kalıyorsun. Hemen hemen kitaplarını al ve sana dur şuradan. Şuradan sana atıştırmak veriyorum. Ama kesinlikle kantinden gidip al. Tamam mı? Merhaba öğretmenim. Günaydın oğlum. Melis'im sen istersen ikinci... Tamam. Biz zaten sohbet edeceğiz ya. Ne haber kız? İyiyim. Senden haber? Ben de iyiyim ya. Hadi gelin çocuklar. Hoppa. Hoppa. Okulda eğleniyorsunuz değil mi canlarım? Evet. Çok eğleniyorum ben. Tamam. Okulumuza zaten çok yakın. Evet okulumuz. Evet okulumuza geldik. Ay ben zaten burada. Siz gidiyor musunuz? Evet. Oy merhaba. Hadi bakalım aç çantanı kız. Kız geç. Küçük ballı. Evet. Görüşürüz öğretmenim. Görüşürüz. Evet çocuklar. Herkes yerine geçsin. Benim yerim burası. Melis. Benim yerim de burası. Jale. Benim yerim de burası. Son iki kişi nerede? Öğretmenim özür dileriz. Birazcık geç kaldık. Peki çocuklar hiç önemli değil. Bugün belgesel izleyeceğiz ve çocuklar belgesel izlediğimize göre gezi gideceğiz. Kitaplarınızı çıkarın ve 67. bölümü açın. Orada bir şiir var. Öğretmenim benim açıktı zaten. Öğretmenim ben burada unutmuşum. Unutanlara geri veriyorum. Şöyle. Al bakalım canım. Benim öğretmenim bende de var. Bir dahaki ders gideceğiz.
47. sayfayı açın ve dinleyin. Şimdi teneffüste de bayağı bir kalabalık olacak var ya. Evet. Neyse. Bekleyin. Evet çocuklar. 67. sayfayı da okuyun. Dın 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 dın. Zil çal çocuklar. Tamam. Çantalarınıza kitaplarınızı koyun ve bir dahaki ders için gidin. Sakın ama sakın ha kitaplarınızı kaybetmeyin. Çünkü bir dahaki ders de yazacağız. Tamam öğretmenim. Ne yazacağız öğretmenim? Çocuklar bir dahaki ders şeye gideceğiz. Akvaryuma gideceğimiz için kitaplarınızı kaybetmeyin. Kitapları olmayan da şey yapsın. Ne yapsın öğretmenim? Elinde tutsun işte. Cansu gel. Ay Melisa. Ne alayım? Ben bir tane şundan alacağım. Hadi ben de alayım. Bir de bir hamburger yiyeyim mi? Olur. Hadi gel yiyin. Ben de bir tane waffle alacağım. Tamam küçük hanım, al, al, al bakalım. Şöyle hemen ben sana vereyim. Ay iki tabakta verdim küçük hanım. Sana ne vereyim küçük adam? Ben de bir tane lütfen ama lütfen şey. Neyden? Kızım özür dilerim, kalk otursan. Neyden? Sandviçten değil mi? Annen seni yazdırmıştı. Adım Berk değil mi? Berk. Berkcan. Berkcan. Tamam Berkcan. Al bakalım. Ay. Çocuklar özür dilerim. Biliyorsunuz bende de bugün bir sakarlık var. Öğretmenim görüşürüz. Görüşürüz. Sen ne istersin bakalım? Ben de bir tane kek alacağım. Kek alacağım. Tamam, hemen geliyor. İçecek isteyen var mı? Ben istiyorum abla. Hangisinden canım? Ben de istemiştim. Ben de. Aç küçük adam. Senin daha siparişini vermedim. Dur bakalım. Tamam. Sana bir tane kekti değil mi? Değil mi? Evet, bir tane kek. Ondan sonra ne vereyim? İçecek bir de sen istedin değil mi? İçecekten sıkmalı meyve suyu veya hazır meyve sularımızdan ister misin? Sıkmalı olsun. Annem bana yazdırdı sıkmalı diye. Hangisinden anlasın değil mi?
Al bakalım küçük adam. İçin bakalım. Leziz leziz. Mis gibi. Nam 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 nam. Nam nam. Çok güzel değil mi Berk? Evet ya. Çok güzel. Pardon, ben bir tane de çikolata alabilir miyim? Sana aldım. Aa, teşekkürler. Bir tane de sana ben cips aldım. <laughs> Ellerinize sağlık. Afiyet olsun küçük hanım. Öğretmen yemeklerinizi alın ve sınıfa gelin dedi. Belki unutma. Tamam, unutmam. Buyur amca. Nam nam. Mis gibi. Ben de waffle'ımı yiyeyim. Nam nam. Mis gibiymiş ya. Çok güzel. Abla iyiymiş. Ay. Ay. Buyurun. İyi dersler çocuklar. İyi dersler. Size de iyi dersler. İyi dersler. <laughs> Evet, geçeyim. Evet. Evet çocuklar, çantalarınızı alın bakalım. Berk, bu senin mi? Evet. Bu da Jale'nin, bu da benim. Öğretmenim biz elimizde kitaplarla. Evet çocuklar. Sıra olun bakalım, gidiyoruz. Ben de elime bir tane kitap aldım. Ben de elime bir tane kitap aldım. Geçin bakalım. Öğretmenim bizi bekleyin. Evet öğretmenim bizi bekleyin. Ay, gelin bakalım canlarım. Diğer sıra gelsin. Dün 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 dün. Ben de geldim. Ben de. Arkadaşlar çok özür dilerim. Ben de geliyorum öğretmenim. Evet çocuklar. Berk hocam. Ay Berk Can hocam. Evet ben de geliyorum. Evet çocuklar, sırayla sırayla düzenimizi bozmadan gidiyoruz. Evet çocuklar. Kucağa gelin hadi. Siz de gelin bakalım. Şöyle geç bakalım. Sen de şöyle. Geçin bakalım. Evet çocuklar. Sırayla otobüste kavga etmiyoruz. Ondan sonra işte kirletmiyoruz hiçbir yerimizi. Çünkü Şöyle akvaryumumuz çok güzel bir yer çünkü çocuklar. Deniz kızı da varmış orada diye biliyorum. Evet. Deniz kızı da olabilirmiş. Evet. Şöyle her yeri sileyim. Ay gözlüğüm kaçtı ya. Çık çık çık. Daha burayı açmadı herhalde Berk Bey. Berk Bey. Berkcan Bey midir? Artık yani unuttum ismini ya. Seni. Ay deniz kızıyım ben. Yardım edin. Çıkaramıyorum ben bunu. Ah. Ah, ben deniz kızı değildim ya. Unutuyorum. Evet çocuklar. Sırayla geç bakayım. Geçin. Öğretmenim. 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 Çocuklar sırayla sırayla. Oğlum ne yapıyorsun? Oğlum bakın velilerinize yazacağım bakın böyle kavga ettiklerinizi. Evet hoş geldiniz. Bakın. Evet. Biz okul için gelmiştik. Biliyorsunuz evet. Biliyorsunuz değil mi? O kızım geç sırana. Biz ders için sınıfça geldik. Dergilerimizden falan alacak mısınız? Alacağız sınıfımız için. Çocuklar bu dergiyi size okuyacağım. O yüzden alıyoruz. Evet. Süs olarak bunu alalım mı çocuklar ya? Neyse. Sonra alırız. Hadi gelin. Deniz kızı nerede ya? Deniz kızı için geldik biz buraya. Pardon. Bakan yok. Deniz kızı kişisi yok ya. Çocuklar ben şimdi ne diyeceğim? Orada belki deniz kızı da vardır dedim ben. Ben acaba var mıdır? Şimdi gelecekti görevli. Görevli olarak. Merhaba ben geldim. Deniz kızı. Çocuklar herkes gelsin. Evet çocuklar bakın. Deniz kızları.
Evet. Geçin bakalım. Deniz kızını görün. Görün bakalım deniz kızını. Bakın. Bakın deniz kızları böyle. Gel bakayım sen de oğlum. Oğlum gel sen de. Şöyle. Çok güzel. Evet çocuklar, bunlar deniz kızı. Geçsem. Aa kızım bu senin mi? Evet öğretmenim, biz bir kere bir yere geldik. Hayır kızım, hayır hayır. Hayır canım benim. Camlara dokunmuyoruz. Şişhanenin içinde acaba ne var? Kızım onlar kilitli, dokunmayın. Dokunmayın çocuklar. Bum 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 bum. Ay, korktum. Yeni bir ekleniyor çocuklar. Bakın bu da gökkuşağı bu. Gökkuşağı şeyi. Evet, balığı. Gördünüz mü? Gördük öğretmenim. Çok güzel. Gördüm gördüm. Çocuklar. Evet çok güzel, evet evet evet. Baksanıza deniz kızlarına. Evet çocuklar baksanıza. Muhteşem. Muhteşem, inanılmaz bir şey ya. Yani. Arkadaşlar özür dilerim, hemen geri gidiyorum. Ay çok güzel değil mi burası? Evet aynen muhteşem. Evet. Çok güzel. Evet öğretmenim bir saniye. Deniz kızı hanım siz de gelin lütfen. Evet arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Hoşçakalın.